Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Katy pkxd'de eleştiri çekiyoruz. Çünkü kendisi çok bilmiş. Hani takipçilerine ve diğer YouTuber'lara hiç saygısı yok. Herkesi eleştiriyor ve ben de onu eleştirmeye karar verdim. Çünkü neden olmasın? Hem video fikrim de yok. Bana video fikri çıkarmış oldu. Şimdi kendisi kesinlikle çok agresif birisi ve kendini böyle şey zannediyor yani. Ne desem? Özgüç TV'den falan üstüne mi? Mesela Özgüç TV resmen aşağıladı Özgüç TV eleştiri videosuna. Ve tartışma falan çıkardı. Ona şöyle söyledim, dedim ki işte diğerlerini eleştirme, üzebilirler dedim. O da işte böyle ters ters cevaplar verdi ve ben de bu videoyu çekmeye karar verdim. Kızın üslubu zaten çok kötü. Takipçileriyle arası da kötü. Hani çoğu takipçisi onun hakkında kötü yorum yapıyor. Mesela Katy pkx'te eleştiri videosu görmüştüm bir tane. Ve orada da çok eleştirdi bir tane kız onu. Şimdi başlıyorum. İlk olarak genel olarak aktif değil. Ve çok video atmadığı ve videolarını tutmadığı için kreatör olamadı. Ve kreatör başvurusu kabul edilmedi. Ben nedenini tahmin edebiliyorum. Takipçileriyle kötü üslupla konuşması falan olabilir. Bir de arkadaşlar kendisi daha öncesinde argo kelimeler kullanıyormuş videolarında ve bazı videolarını ben de gördüm. Bir de şey diyordu Özgüç TV ve Maya eleştiri videosunda. Maya ve Özgüç TV mal ve gerizekalı lafları kullanıyor ama yani sen takipçilerine kullanıyorsun. O kendi arkadaşına, yani kendinden arkadaşı olan birine kullanıyor yani. Bence arasında büyük fark var ve Maya'nın rahatsız olduğunu düşünmüyorum. Çünkü çoğu videoda mutlu. Ve ben ilk videosunu çok araştırdım. Lakin bulamadım. Ama yani ilk videosu hakkında şöyle düşüncelerim var. Mesela yani ilk videolarında çok samimiydi. Çünkü ben bir tane böyle sanırım bir ay önce falan bir videosunu izlemiştim. Çok samimiydi ve yorumlar böyle kalp falan hepsine kalp atıyordu. Hepsine cevap veriyordu. Ne bileyim hiç böyle arka kelime falan kullanmıyordu. Ve bir ay sonrasında videolarına baktığımda hep Maya ve Özgüç TV eleştirileri gördüm. Ve ben bu arada onu uyardığımda bana dedi ki Sana ne dedi işte. Benim öznel düşüncem falan dedi. Ve ben çok sinirlendim. Kesmesini söyledim. O da kesmeyeceğim dedi. Yazım yanlışlarını düzelt ilk önce sen falan dedi. Ondan sonra zaten ben daha da çok sinirlendim. Bir de şey, kendi o kadar çok sinirli ki yani. Ben onu uyardığım zaman şey demiştim. İşte sen ilk önce yazım yanlışlarını düzelt falan demişti. İşte ben demiştim ki yazım yanlışlarımı inceleyeceğine iş bul dedim. Ondan sonra işte ben de senden mi öğreneceğim falan dedim. Hani çünkü ben normalde öyle bir şey söylemezdim. Çünkü YouTube'da yani genelde kitle yani küçük yani. Şimdi ben 13 yaşına gireceğim. Katy pkxd'de sanırım 12 yaşında falan. Ama daha küçük gösteriyor hele hele son yani ilk attığı yok son attığı Özgüç TV eleştiri videosundaki sesinden dolayı da küçük olduğu bence anlaşılıyor. Bir de bir şey diyeceğim yani milleti eleştirmek sana kalmadı. Çünkü zaten yaptığı yanlışların farkındalar ve yani eğer bunlar kötü olsaydı veya takipçiler rahatsız olsalardı pet istemezlerdi mesela. Yani pet vermezler Özgü. Açıklamada şöyle demişti. Özgü sürekli takipçilerinden pet dileniyor falan demişti sanırım. O mu demişti artık, kim demişti. Bir kere takipçi rahatsız olsa abonelikten çıkarlar ki kendisi zaten en büyük PKX YouTuber'lardan bir tanesi. Ve yani istese sana ban atabilir. Mesela sen beni ban atmakla tehdit ettin, dedin ki seni hesabımdan banlarım gibi kelimeler kullandın. Hani biz direkt sakin kalmaya çalışıyoruz. Neden? Çünkü